Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Karaman'la ilgili olarak bugün 4. Karaman'ı çekiyoruz inşallah. Şimdi bugün yanımızda Osman hocamız var. Kendisiyle Karadağ bölgesine geldik. Yani burası hocam ilçe olarak mı geçiyor?
Yok, köy.
Köy olarak köye geldik arkadaşlar. Karadağ köyüne geldik.
Madenşehir.
Binbir Kilise denilen yapılar topluluğu var burada. Şu an en önemli, en büyük kiliselerden olan bir tanesinin önüne geldik. Programımıza başlıyoruz inşallah. Hocam hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler.
İyisiniz.
Birlikte inşallah güzel bir program yapalım.
İnşallah.
Hocam şimdi Karadağ dediğimiz yer neresi? Karaman'a gelen turistler buraya geldiklerinde neler görürler?
Evet. Hı hı.
Arkamızdaki eser nedir?
Hı. Şimdi Karadağ ovanın ortasında 2350 metreden fazla yüksekliği olan devasa bir volkanik dağ.
Evet.
Tabii ki bu ovanın ortasında olması, bütün ovayı gözlemliyor olması insanlık tarihi boyunca da burayı çok önemli kılmış. Ama ilk araştırmalarda bulunan ilk tarihi eser ve insanların yerleşim alanı olarak Hititler dönemidir. Çünkü bu dağın zirvesinde Kral Hartapus'un yazıtı vardır, hieroglif yazıyla, ki Roma döneminde yine burası bir gözlem noktası ve askeri nokta olarak kullanılmış.
Evet.
Ama asıl önemini erken Hristiyanlık döneminde kazanıyor burası. O dönemdeki Konya veya Likonya diye geçen bölgede Barata diye bir şehir. Bura şehir olarak geçiyor.
Barata.
Barata, evet.
Evet.
Ve Hristiyanlığın bir merkezi haline geliyor. Çünkü burada sadece bir kilise yok. Bu en büyük kilise.
Evet.
34'ten fazla şu anda kilise var.
O.
Ki onun için ismi binbir kilise olarak geçiyor.
Binbir kilise.
Hepsi kilise değil. Bunun içinde işte şapel, bazilika, manastır gibi, hatta kaya mezarlarına kadar çok geniş bir alan.
Şapel de var.
Ki bu erken Hristiyanlık döneminde burası çok önemli kılınmış. Muhtemelen burada öğrenci de yetiştirilmiş Hristiyanlık anlamında.
Evet.
Bir başka önemi var buranın.
Aziz Pavlos'la Barnabas ki Aziz Pavlos iki kere buraya geliyor. Barata şehrine gelip Hristiyanlığı ilk anlatıyor.
Öyle mi?
Hazreti İsa'nın havarileri biliyorsunuz bunlar. Geldiği şehirlerden birisi burası ki işte erken Hristiyanlık dediğimiz dönem de o dönemde başlıyor zaten. O dönemden beri de muhteşem eserler bırakmış ve yine bu eserlerin çoğu ayakta kalmış. Bugün hepsini tek tek yine ayrı ayrı göreceğiz.
Evet.
Hı hı.
Hocam peki şöyle bir şey söyleyelim. Turist açısından nasıl burası?
Aslında bilinirliği epey var.
Bilinirliği nasıl?
Bayağı bir turist geliyor buraya.
Hı hı.
Gelip ziyaret edip işte gidiyorlar yani dini açıdan.
Kaç metrekarelik bir alandan bahsediyoruz sizce?
Alan çok geniş.
Alan geniş.
Yani sade bu köyde değil, şimdi yukarı çıkacak asıl yer orada. Orada ondan fazla kilise, şapel var.
Hı hı.
Ki bu yine bu dağın her zirvesinde bir tane kilise var.
Öyle mi?
Yani çıkma imkanımız yok ama hemen hemen her zirvesine de yine ayrıyeten kilise yapmışlar.
<laughs>
Biz sadece buradaki olan merkezde diyelim, aşağıdaki olanlara bakabileceğiz.
Merkezdekilere bakacağız. Peki hocam burası sit alanı mı?
Hı hı. Sit alanı, evet.
Değil mi?
Sit alanı, tabii tabii korunuyor sit alanı.
Korunuyor. Korunuyor. Peki şimdi ikinci gideceğimiz yer yine ikinci bir buradaki kiliselerden bir tanesi değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi binbir kiliseleri, daha doğrusu kiliseler topluluğunu yavaş yavaş çekmeye başladık. Size göstereceğiz. Burayı çektik. Birazdan diğer kilisede görüşürüz. Arkadaşlar şimdi binbir Kilisenin yine kiliselerinden bir tanesi olan bir tepeye çıktık. Hocam köyümüzün ismi neydi?
Burası Deyle olarak geçiyor. Üçkuyu köyü.
Şimdi yine arkadaşlar burada kiliselerden bir tanesi var. Sizlere yol boyunca farklı farklı kiliseler çektik. Videomuzda zaten parça parça onları göreceksiniz. Burada önemli olan bir parça, daha doğrusu iki parça mezar steli mi hocam?
Hı hı. Sitel veya sütun.
Sütun denilebilir.
Evet.
Şundan dolayı size çekmek istedik arkadaşlar. Bunların üstünde önemli şekiller var. Onları böyle gösterelim. Hocam nedir bu şekiller?
Hı hı. Buradaki şekilde biraz bizi ilgilendiren konu var.
Evet.
Şimdi Bizans dönemi, tamam dönem olarak Bizans dönemi ama Michel Grant diyor ki işte Roma'dan Bizans adlı eserinde 500'lü yıllara kadar yoğun bir pagan kültürü olduğunu söylüyor Bizans'ın.
Hı hı.
Ki biz burada da pagan kültürünün yansımalarını görüyoruz.
Hı hı.
Şöyle yani buradaki Şu insan başı yuvarlak olan.
Şu.
He, burada üç dilimli tacının olması. Bu bizi de biraz tabii etkiliyor. Şu açıdan etkiliyor. Orta Asya'daki bütün o stellerde Umay Ana Umay Ana stellerinde tamamen böyle üç yıldızlı şey üç çıkıntılı neyi vardır?
Umay Ana.
Taç vardır.
Taç vardır.
Burada da onun benzer betimlemesi yapılmış. Yani bu üçlü olması ilgi çeken bölümü orası. Yani orada burada sanki ay sembolü gibi bir şey var.
Burada nedir hocam? Ne var?
Aşağıya da normal şey yapmış, çizgi yapmış. Yani yine insan betimlemesi.
Tabii bunlar normal Osmanlı Selçuklu mezar stellerine göre daha kıymetli. Daha eski dönem
Tabii değil, tabii eski eski ve yani yine işte şeyi tasdik eden o Michel Grant'ı tasdik eden pagan kültürü buralarda var.
var. Yani o kitaplarda okuduğumuz pagan kültürü aslında Anadolu'nun birçok yerinde belki de işte Karaman var yani.
Hı hı. Hı hı. Tabii tabii var var kesinlikle. Çünkü o kesinlikle söylüyor hani diyor ya işte 500'lü yıllara kadar Bizans'ta yoğun bir pagan kültürü vardı diye ki izlerinde buralarda rahatlıkla görüyoruz. Çünkü buralar erken dönem olduğu için tam sembol olarak yerinde görülüyor.
Peki önünde bulunduğumuz kilise yine o 1001 tane kiliseden, yerleşim alanından bir tanesi.
Tabii tabii hı hı, bir tanesi.
İçeride şimdi arkadaşlar bazı semboller var.
Hı hı, hı hı, onları göreceğiz.
Onları çekeceğiz.
Hı hı.
Yine videomuz içerisinde kilisenin devamında onları da görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi Binbir Kilise'den sonra artık biliyorsunuz bugünkü 4. Karaman bölümümüzün ikinci kısmına geldik. Şu an Karaman'ın Taşkale ilçesinde miyiz diyeceğiz. Muhtarımıza soracağız. Şimdi Muhtar Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Karaman'ın
Taşkale köyü mü ilçesi mi? Önce onu söyleyelim.
köy.
Köy diye geçiyor.
Daha önce beldeydik.
Hı hı.
2014'ten sonra köy olduk.
Kendinizi tanıtın efendim.
Ben Hasan Karaca, Taşkale'nin en son 2019 yerel seçimlerinde muhtar oldum.
Hı hı.
Daha önce burada çeşitli farklı işlerde bulunduk. Gerçek mesleğim marangozluktur.
Hı hı.
Şu anda muhtarlık yapıyoruz.
Ama dediler ki oraya gittiğiniz zaman dediler muhtarı bulun. Buranın tarihini en iyi size o aktarır dediler. O zaman soralım size.
Teşekkür.
Madem böyle bir ününüz var, Taşkale ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Öncesinde Taşkale nasıl bir köy? Neden bu kadar tarihe sahip? Biraz ondan bahsedelim.
Taşkale Karaman'ın en eski yerleşim yeri. 2000 yıllık tarihi var. 2000 yıllık tarihi var derken her yerde 2000 yıllık tarih var ama 2000 yıldan beridir sürekli yaşanan bir belde.
Evet.
Erken Hristiyanlık Doğu Roma İmparatorluğu döneminde bizim buraya Hristiyanlığı tercih eden Erdemli bölgesinden 40 kişilik bir aile kaçar gelir.
Öyle mi?
İlk gelip yerleştikleri yer şu karşıda önü taşlarla örülü olan mağarayı görüyorsunuz. Orayı üç katlı sığınak şeklinde kazarlar, oraya yerleşirler.
Evet. Aha.
1200-1215 arası bizim dedeler gelir. Buradaki yerli halkla bir de şu aşire bizim Kızıl Oğuzlara bağlı Kızıllar aşiretindeniz.
Evet.
Bizim aşiretimiz böyle savaşçı bir beylik değil. Daha çok sanatsal bir beylik, eğitim seviyesi yüksek olan bir beylik. Aşiret beylik diye değil. Kızıl Oğuzlar, Kızıllar aşireti. Bizim dedelerimiz buradaki yerli halkı yerinden etmezler. Çevredeki yörük köyleri de bizlere onları kendinizden ayırmadınız.
Hmm.
Onlardan kız aldınız, kız verdiniz diye bizlere Çandır lakabını takarlar.
Hmm.
Yani günümüzdeki melez anlamına gelen.
Hmm. Evet.
Şimdi bizim dedeler de bunlardan.
Hı hı.
Şimdi direkt bu konuya geçelim. Keçi çoban olduğumuzdan kıtlık yıllarını düşünerek bizim dedelerimiz buraları buradaki yerli halktan öğrenirler. 1300'lü yıllarda tahıl ambarı olarak kazmaya başlarlar.
Şimdi onu soracaktım. Böyle büyük bir kayanın öncelikle tehlikesi hani yok mudur sizce? Ya da nasıl duruyor? Hani böyle dururken herhangi bir iklimsel etkide, yağışta, yağmurda bu kayaların dökülebilme, düşebilme ihtimali yok mu? Yani burada durmak tabii bir cesaret.
Şimdi her nimetin bir külfeti vardır. Mesela günümüzde hayatımızı en çok kolaylaştıran biri de araçlardır.
Evet.
Ama trafik kazaları, hatta ölümlü kazalar olabiliyor mu?
Olur.
Oluyor. Demek ki her nimetin bir külfeti vardır ve biz de o külfeti yaşıyoruz.
Yaşadınız mı?
Tabii canım yaşanıyor. Mesela 1948 yılında anneannemin kafasına yukarıdan taş düşer, ölür.
Aa.
62 yılında bir bebeğin üzerine düşer, ölür. Yani bu tür şeyler olabilir yani.
Peki tahıl ambarı konusuna gelecek olursak birazcık arkadaşlar yaklaşalım tahıl ambarlarının olduğu kısma. Şöyle yakından gösterelim. Şimdi buranın kuruluşu, kurulumu, yukarılara kadar açılması, o süreci bize anlatın.
Şimdi ilk etapta nüfus az.
Atıyorum 14. yüzyılda 20 tane, 30 tane ambar kazarlar.
Şöyle geçelim. Hı hı.
15. yüzyılda bir 20-30 daha eklerler. 16'da bir 30-40 daha eklerler. En son 1975'li yıllarda en tepedekiler kazımlar yarım bırakıldı. Her bir ambar tabii tahıl ambarı olarak kıtlık yıllarını düşünerek koyulan bir yer.
İçinde tahıl var. Türkiye'de bir tek burası mı var?
Tek burası var. Tahıl ambarı olarak tek burası var.
Tahıl ambarı ve turistik olarak insanların merak konusunu cezbeden
Ya buna benzer, ya şimdi haksızlık yapmayalım. Buna benzer farklı yerlerde mağaralar var. Mesela bizim manazan mağaralarını andıran Kapadokya var mesela.
ama tahıl ambarı olarak mı kullanılıyor?
Yok, tahıl ambarı olarak tek biziz.
İşte burada bir fark var. Onu diyorum, tek sizsiniz. Peki şimdi tahıl ambarları bir tek sizde var dedik.
Tek biziz. Evet.
Kullanışı nasıl?
Kullanışı ilk kazımından anlatalım.
Tamam.
Şimdi bu kirli kireç taşının üstünden 10 santimini kırdıktan sonra içerisindeki dokusu %60 oranında daha kolay yontuluyor.
Hmm.
Havayla teneffüs etti mi tekrar sertleşir. İkinci bir özelliği de kirli kireç taşının nemi emip yok eder. İçerisinin nemsiz ortam yazın tavan, tabii tabii tavan sıcaklıkta 17'yi görür.
Serin.
Kışın eksi sıcaklıkta, taban sıcaklıkta da 13'ü, ısı derecesi değişmez. Yani artı 13 artı 17, 4 derecelik bir ısı derecesi değişir. Atıyorum yani 35 dereceyi buldu mesela sıcaklık, 17'yi geçmez. Eksi 20 dereceye düşse artı 13'ten aşağı düşmez.
Hmm.
Bu da hububata 100 yılda %5 kayıpla muhafaza edebiliyor.
Siz burada kendiniz için mi köylü saklıyor yoksa bir takım ticaret mi var?
Tabii yok, ticaret yok. Yani şimdi bizim buralarda ulaşım zor.
Hı hı.
Dağlık bölge, kıtlık yıllarını düşünme amaçlı kazılmış bir yer.
Tamam. Herkesin.
Bir de bir ikinci, şu anda kullanım az.
Ha, şu an kullanılmıyor mu? Yani aslında bu bir görsel şu an.
Mesela bu şu anda görsele döndü. Ama bu kesinlikle bitlendirmez, farelendirmez, böceklendirmez, unlandırmaz. Şu anda mesela bizim 100 yılda %5 kayıpla muhafaza ettiği iddiamızı doğrulayan şu tepedeki çift kapılı ambarı görüyorsunuz.
Hı hı.
Onun altındaki ambarda 74 yılından kalma o dönemin iktidarı üçer çuval buğday vermiş, 150 kilo. MSP-CHP iktidarı döneminde bizim burada üçer çuval kırmızı Rus buğdayı, tohumluk buğday dağıtırlar. Hak sahibine o yıl ihtiyacı yokmuşmuş, bu ambara koyar. Sonra Avrupa ve İstanbul maceraları olur, unutur.
90'lı yılların sonunda hatırlar, çıkar bakar, koyduğu gibi durur. En sonunda 96'da bunun yarısını indirdi. 1,5 çuvalını ekti. Sıkıntı yoktu. En son belediye başkanımız 2012 yılında 38 yıllık gene inceleme yaptırttırdı. %2 unlama başlamış. Yani evinde veya bir siloda muhafaza ettiğin 2 yıllık buğday gibi yani.
Anladım.
En büyük özelliklerinden bu yani. 1000 yıl muhafaza edebilecek bir durum.
Peki bir şey soracağım. Asıl bir soru sormak istiyorum. O soru benim için çok önemli. O dönemde şuraya adam nasıl girermiş? Ya da şuraya insanlar nasıl girer?
Şimdi onu anlatacağım. Şimdi bu ön taraftaki gördüğünüz küçük oyuklar buranın merdiveni.
Ha.
Şu küçük oyuklar. Bir kişi oradan tırmanır. Hepsinin kendine özgü makara sistemi ve yol güzergahı var. Oradan tırmanarak gider, bir kişi kapıyı açar, içeriye girer, makara sistemini kurar.
Şöyle şuradan çıkar, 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 çıkar.
Evet, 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 şuralardan. Oradan çıkar, makara sistemini kurar, aşağıdan 4 kişi, 5 kişi çuvallarla yukarıya çeker.
Böylelikle buralardan çıkıyorlar. Çıktıktan sonra yukarıdaki bir kişi dediğiniz gibi bir makara sistemi var.
Makara sistemini kurar. Oradan urganı aşağı atar, aşağıdan 4-5 kişi çuvallarla yukarıya çeker. Yukarıdaki kişi oraya iner. İneceğinde sistemi ters döndürür, yukarıdaki kişi çuvala bağlar, aşağıdaki kişiler yavaş yavaş indirir.
Peki Muhtar Bey, şu an halen daha bunların sahipleri var mı yoksa sembolik mi duruyor bunlar?
Ya sahipleri var.
Üstlerinde anahtarlar var ya, o yüzden soruyorum.
Herkes ya şimdi bunların her birinin sahibi var.
Var.
Ama tapusu yok. Kayada tapu olmadığından dolayı devlet ve ama devlet vatandaşımızın bunu yaşatması için dokunduğu yok.
Olmaz. Ne olacağı belli değil.
Yani bizler kullanabiliyoruz.
Aslında şey gibi olmuş, bir kültürel miras gibi bir şey olmuş değil mi?
Sıkıntı değil. Evet. O şekilde
Güzel bir şey, değişik bir görsel olmuş, güzel bir görsel olmuş.
yine bizim bu da şunu da atlamayalım yani onu mutlaka.
Yani tabii atlamayalım.
Kızıl Oğuzlardan gelme kızıllar aşiretindeniz dedik ya.
Hı hı.
Şimdi biz en çok eğitimce önem veren bir aşiretiz. Kızıl Oğuzlardan gelme kızıllar aşiretindeniz dedik ya. Biz daha çok el sanatlarıyla eğitime önem veren bir aşiretiz. Karaman Osmanlı Beyliği, Karamanoğulları ile Osmanlı Beyliği'nin savaş sırasında Karamanlılar yenildikten sonra Fatih şöyle bir taktik uygular. Karaman Beyliği güçlü bir beylik. Artık kardeş kavgası bitsin diye bizim Karaman'ın kalburüstü insanlarını Trabzon'u da Rum Fors'un imparatorluğunu fetheder. O bölgeye, Balkanlara ve Kıbrıs'a kalburüstü insanlarını evladı Fatihan olarak gönderir.
Hmm.
Aileleriyle, kalabalık aileleriyle. Bize tekrar direnç sağlamasınlar diye.
Hmm.
Bu esnada Atatürk'ün büyük büyük dedesi Kızıl Hafız Ahmet Efendi, buranın çok sevilen, sayılan, kültürü geniş Her türlü bilgiye sahip bir zat.
Hı hı.
Evladı Fatihan olarak buradan Makedonya'nın Ohrin ilçesinin Kocacık köyüne gönderilir.
Ohri'de. Hı hı.
Aynı zamanda Atatürk'ün ata yurdudur yani bizim burası. El sanatlarıyla
Hmm. O yüzden arkada da arkadaşlar Atatürk'ün gördüğünüz gibi bir tane fotoğrafının olduğu bir tablo gibi bir şey var orada.
travertenin üzerine yapılmış bir şey.
Evet, o yüzden de burası Atatürk için aslında sizin için önemli bir köy diyelim.
Evet. Evet.
Peki ne kadar nüfusu?
Yani nüfusumuz şu anda 600'lere kadar indi.
Düştü.
Karaman'ın 1846 yılının bir kayıtlarını buldum ben Larende'nin.
Hı hı.
Larende Karaman'ın Cumhuriyet öncesi ismi.
Öyle geçiyor. Geçiyor. Hı hı.
Karaman'ın en büyük ilçesi Ereğli.
Evet.
Yani Larende'nin. Sonra Ermenek, Mut, Karapınar, ondan sonra biz geliyoruz.
Hmm. Mut'u gerçi saymıyorlar şeyden.
Kayıtlarda.
Şimdi Mersin diye geçiyor ama o dönem şey olarak geçiyor.
Ya Mersin'e geçti ama şimdi Mersin'e geçse de yani Mersin'in ilçesi, Ereğli de Konya'nın ilçesi, Karapınar da Konya'nın ilçesi de bu tarihin doğrusunu değiştirmiyor yani.
Hmm. Karaman diye. Ha. Değiştirmez. Değiştirmez.
Şimdi Mut her işini bizden görür. Bize bağlanmak için çok da uğraş verdi Mut ama nasip olmadı işte Mersin vermiyor.
Hmm. Hmm.
Nedir? Aslında oradaki halka çok büyük bir haksızlık yani.
Evet.
Şimdi
200 kilometrelik bir Mersin'e bir işini halletmeye gitmektense 60 kilometrelik değil mi bir Karaman'a?
Karaman'a 35-40 dakika dedi mi geliyor.
Evet, evet,
Ama Mersin'e kalktığı zaman hiçbir işini göremiyor. Mut her ihtiyacını, pazar ihtiyacını, resmi ihtiyaçlarını, hastane ihtiyaçlarını tüm Karaman'dan karşılar.
evet,
Yani Mersin'e gitmedik adamlar var mesela 70 yaşında olup da Mut'un bazı köylüklerinden.
evet. Siz hep buradasınız 365 gün.
Ha, ben buradayım.
Yaz kış buradasınız.
Ben hep buradayım. Ben bir arkadaş
O zaman buraya geleceklere diyeceğiz ki muhtar tekrar isminizi söyleyin, kendinizi tanıtın.
Muhtar Hasan Karaca.
Hasan Karaca'yı bulacaktır arkadaşlar.
Şimdi biz yıllık bu yıl Covid meselesinden dolayı ziyaretçimiz olmadı.
Az oldu. Hı hı.
Gelmemeleri için de tabii biz de mücadele verdik. Gelmelerini istemedik ama normalde ben 2019 yılı içerisinde buranın ziyaretçisine sayısını abartısız 300 bin olduğunu açıklamıştım.
Hı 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 hı.
300 bin ziyaretçi alan bir köyüz biz.
Evet.
Ve bunun içerisinde sebeplerinden bir tanesi Atatürk'ün Atayurdu olması.
Tabii tabii o çok önemli.
Balkanlardan çok, Balkan Türklerinden gelen çok. Mesela fotoğrafçılar çok gelir. 10 bin civarında fotoğrafçı gelir.
Evet. Evet, burayı çeken çok olmuş. Ben görmüştüm daha önce.
Burada ödüllü fotoğrafçılar çok gelir mesela.
Evet, evet.
İnce su mağarasına gelirler, nefes darlığı.
İnşallah arkadaşlar şimdi oraya da gideceğiz, bakacağız. Eğer açıksa sizler için inşallah İnce Su Mağarası'nda çekeceğiz. Ve Manazan Mağarası'nda buraya gelmişken çekip Karaman 4'ü inşallah bu şekilde bitireceğiz.
Hasan Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil. Her zaman beklerim.
Var mı katmak istedikleriniz, son paylaşmak istedikleriniz bir şey? Bize vakit ayırdınız. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Bir şey değil.
Çok güzel bir köyde yaşıyorsunuz. Karşısı arkadaşlar yeşillik. Aşağıda şelaleler var, mağaralar var. Burada gördüğünüz gibi bu nostaljik güzel ilk defa benim de kendimin görmüş olduğu. Belki sizler de videoyu izlediğinizde ilk defa göreceksiniz. Çok güzel böyle bir tahıl ambarı ama tabii dediğimiz gibi hem turistik hem nostaljik, şu an kullanılmasa da birçok turistin ilgisini çekip buraya gelmelerini sağlayacak bir şey. Geldiğinizde Muhtar Bey'i bulabilirsiniz. Sağ olsun her şeyi anlatıyor.
Evet,
En güzel bilgiler kendisinde. Çok teşekkür ediyoruz Muhtar Bey.
Bir şey değil.
İnşallah bir dahaki geldiğimizde yanımıza daha çok arkadaşlarımızla, burayı daha çok görmek isteyen, merak eden insanlarla gelip sizin turizminize katkıda bulunmak isteriz. Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, Karaman serimizin artık son durağı, dördüncü videomuzun da son durağı olan manazan mağaralarının olduğu tepeye uzun bir tırmanış sonucunda çıktık. Gördüğünüz gibi burada 5 katlı mağaralar topluluğundan oluşan bir mekandayız. Bu mekan tamamıyla insan eliyle oyulmuş mağaralar topluluğundan oluşuyor. Burada halk arasında Kumkale, At Meydanı ve Ölüler Meydanı olarak 3 bölümden oluşan da bir kısım var. En büyük kaya arkadaşlar şu arkadaki büyük kaya olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi içerisinde dar koridorların olduğu ve yüksek bacalara çıkılan koridorların olduğu yerler olduğu söyleniyor. Çok hakim bir tepe. Taşkale'ye gittik. Taşkale'den dönüşte manazan mağaralarını da sizler için çektik. Dediğimiz gibi burası tamamıyla insan eliyle oluşmuş 5 katlı bir mağaralar topluluğu, meydanları var. Şöyle şurayı da gösterelim. Ne kadar hakim bir tepeye çıktığımızı ve nasıl bir manzaramız olduğunu da görmüş olun arkadaşlar. Tabi buralara yolunuz düşerse manazan mağaralarını da görmeden gitmeyin deriz. Çünkü gerçekten Çok ihtişamlı bir yapı topluluğu. Şu dönem birazcık tabii biliyorsunuz ziyaretçileri seyrek. Güzel bir günde geldik. Kalabalık değil. Tırmanış biraz zorlayabilir ama yukarıya çıkıp bakmanızda fayda var. Ben şimdi biraz sonra sizlere mağaraların içinden örnekler videomuz için çekeceğim. Bizden bu haftalık bu kadar. Karaman 4'ü bitirmiş oluyoruz. Sizler YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Bizleri beğenmeyi unutmuyorsunuz. Elimizden geldiğince arkadaşlar kanalımızı inşallah ihya edelim, tanıtalım, iletelim arkadaşlarımıza. Bir şekilde büyüyelim. Daha güzel videolar çekmek için. Haftaya nerede oluruz şu an belli değil. Belli olsaydı size söyleyecektim. Ama bakalım güzel bir yerlere gideriz inşallah. Görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın.